Merhaba Edirne'nin değerli sakinleri ve saygıdeğer misafirleri. Sizleri İYİ Parti Edirne Belediye Başkan Adayı Hamdi Sedefçi'nin vizyon projesiyle tanıştırmak istiyoruz. Edirne Atatürk Eğlence ve Spor Merkezi. Edirne'de sosyal yaşamın yeni bir boyut kazanacağı bu dev proje, sosyal, kültürel ve spor aktivitelerini bir arada sunarak şehrimizin çehresini değiştirecek. Merkezimizin kalbinde modern spor alanları yer alıyor. Basketbol, tenis ve futbol severler için üstü kapalı sahalarımız her yaştan sporcuya hizmet verecek. Ayrıca adrenalin tutkunları için özel olarak tasarlanmış bir skate park ve Edirne pedal yolu bulunuyor. Aileler ve çocuklar için eğlence ise Aqua Park ve Sky Park su kayağıyla başlıyor. Ortada bulunan adadaysa düğünler ve özel etkinlikler için kır bahçesi bulunuyor. Luna Park'ta da çocuklarınız güvenle eğlenirken bütçe dostu kafeteryamızda oturup dinlenebilir veya yetişkin spor aletleriyle donatılmış alanımızda spor aktivitelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Edirne Atatürk Eğlence ve Spor Merkezi ayrıca doğayla iç içe bir yaşam sunuyor. 50 bin metrekarelik yeşil alan, yürüyüş yolu ve geniş açık otoparkıyla şehir hayatına yeni bir soluk getiriyor. Toplam 140 bin metrekarelik bu devasa alanda Edirne'nin sosyal hayatı yeniden şekilleniyor.